Oğlum bir servis çek buraya. Tabağı oraya bırak. Ver şunları bana. Sağ ol oğlum. Evet. Şunların tadına şöyle bakalım. Bak şimdi bunsuz da olmaz. Al bakalım. Ha. Gerisi sizde. Hadi afiyet olsun. Ekşisi güzel. Hadi bakalım. Aynen.
Yani ben tam anlayamadım. Doktor hanım buraya kadar geldi ve sizinle konuştu. Öyle mi?
Vallahi bana denk geldi. Ama dedim ya, ben pek yardımcı olamadım.
Tam olarak neye yardımcı olamadınız?
İşte ben o malum kaza gecesiyle ilgili hiçbir şey bilmiyorum ya.
Kaza gecesi mi?
Evet, evet. Lafı durmadan kaza gecesine getirip durdu. Ben de dedim oho, ben nereden bilirim kazayı? Travma yaşamış dedi. Nedim'in duyguları tıkanmış. Aynı böyle lavabo gibi. O kaza gecesinde tıkanıp kalmış duyguları. İşte doktor onu açacakmış şimdi. Ah, ah sizde de dert bir değil ki. Hay Allah. Şimdi kafanız doktora takıldı tabii. Ama üzülmeyin Şeniz Hanım. Bakın doktor hanım çok güzel ilgileniyor Nedim'le. Dert edip buraya kadar gelmesinden belli. Ay, siz buz kesmişsiniz Şeniz Hanım. İyi misiniz? Ay iyi misiniz?
Doktor. Doktor diyordunuz. Seher Hanım.
Bu kadar işte. Kaza dedi, başka bir şey demedi.
Ama bence biz bu kaza konusunu kapatalım. Bakın ben bile konuşurken fena oluyorum. Bir de siz her şeyi yaşadınız. Yazık. Baksanıza buz kestiniz konuşurken. Biz artık kendi meselemize mi dönsek acaba?
Siz müştemilata gidin Seher Hanım. Ben halletmem gereken birkaç bir şey var. Sonra ben geleceğim.
Ama Ceren diyorduk. Ben çıkıp konuşacaktım Ceren'le.
Seher Hanım, önce benim halletmem gereken ufak bir şey var. Seher Hanım, doktor hanımla konuştuklarınız lütfen sizde kalsın. Yani bu konu ailemiz için çok ağır ve çok hassas bir konu.
Bilmez miyim? Ah şu halinizi bir görseniz.
Ben o geceyi çok ağır yaşadım. Hala, hala kabuslarıma girer. Hiç, hiç kolay değil. Bakın konuşurken bile kolay değil.
Hay Allah. Ah ben bilsem hiç size söyler miydim?
İyi ki, iyi ki söyledin Seher Hanım. İyi ki. İyi ki. İyi ki.
Neden? Oğlum yavaş. Bak hızlı gidiyorsun, çarpar.
Gayet iyiyim amca.
Size şöyle bir bakıyorum da. Şu masada bir kişi eksik. Keşke abim de olsaydı aramızda. Tadından yenmezdi vallahi. Gülmekten kırar geçirirdi hepimizi. Vakitsiz gitti be. Çok vakitsiz gitti abim.
Daha neşeli şeylerden mi bahsetsek baba? Kutlama mı yapsak mesela? Nedim'in karısından boşanırken ödül olarak şirketi cebine koymasını mı kutlasak?
Bence içki masasında iş konuşmayalım.
İş. Sen 20 yılın vergi rekortmeni koskoca Karaçay Holding'i hiçbir eğitimin olmadan tek başına teslim almaya sadece iş mi diyorsun?
Ha. Eğer sen onu kastediyorsan, evet ona iş demeyelim, hak diyelim.
Haksızlık diyelim bence.
Bakın, ben de şunu diyorum gençler. İçki masasında ne geçmiş, ne gelecek, ne bugün konuşulur. Benim de bildiğim budur. Yaşadığımız an vardır. Şu an. Hadi bakalım.
Ah, iyi akşamlar Oya Hanım. <laughs> Kusura bakmayın, bu saatte rahatsız ediyorum. Şeniz Karaçay ben.
Bence tam sırası. Ben size bir hikaye anlatayım. Sen doğduğunda benden önce amcan aldı seni kucağına. Biliyor musun? Adını amcan koydu. Adı Cenk olsun dedi. Adı gibi cengaver olsun dedi. Tuttuğunu kopartsın. Hayatla cenk etsin dursun dedi. Sonra sen geldin dünyaya. Aldı verdi kucağına. Hadi bakalım. Bunun da ismini sen koyuyorsun dedi. Öyle baktım baktım sana. Şu kadarcık bir şeysin. Ne bileyim ben. Nedim demek geldi içimden. Arkadaş, dost, güzel konuşan demek. Sözü güzel, huyu güzel demek. Biz oğullarımıza adlarını koyarken adları birbirine benzemese de kardeş olsunlar istedik.
Nedim? Hadi. Patlat bir kardeşlik türküsü.
Sen benim kardeşim değilsin.
Nedim, oğlum.
Bırak baba. Bırak şımartma şunu bir kere de.
Sen benim hiçbir şeyim değilsin. Hiçbir şeyim.
Bir dakika, ben sizi tam olarak anlayamıyorum. Yani psikodrama bir tarafa, siz o kazayla ilgili şüphelerim var mı diyorsunuz?
Dediğim gibi ben sizin değil Nedim'in beni aramasını bekliyordum. Açıkçası bugün kayınvalidesine kaza konusunu özellikle açtım. Nedim söylediklerimi duysun ve tepki vermek için bile olsa beni arasın istedim. Ama ondan beklediğim tepki sizden geldi.
Tabii ki benden geldi. Çünkü ben kayınvalidesinin Nedim'e özel olarak bir şey söylememesi için tembihledim. Yani doktor olan sizsiniz. Nedim'in kaza konusunda ne kadar hassas olduğunu bilmeniz gerekirdi diye düşünüyorum. Bakın beni yanlış anlamayın ama ne yapmaya çalıştığınızı gerçekten anlayamıyorum.
İşimi yapmaya çalışıyorum Şeniz Hanım. Nedim'i açmaya çalışıyorum.
Siz Nedim'e kazayla ilgili bir şeyleri mi hatırlatmaya çalışıyorsunuz?
Hayır. Çünkü hatırlıyor. İnsan hatırlamadığı bir şeyden kaçmaz. Kimse hatırlamadığı bir şeyi saklamaya çalışmaz. Nedim her ikisini de yapıyor. O kaza gecesine dair ne varsa saklamaya çalışıyor ve kaçıyor. Bu yüzden sizden ricam onu terapilere geri dönmeye ikna etmeniz. Şeniz Hanım.
Oya Hanım, tabii ki elimden geleni yapacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.